Galatasaray ligde ilk defa puan kaybetti ve Beşiktaş'la 1-1 berabere kaldı. Gelin bu maçın puanlarını beraber verelim. Uğurcan Galatasaray'ın iyi isimlerinden bir tanesiydi. 7,5 puan veriyorum. Singo sakatlandığı için puan veremeyeceğim. Davinson Sanchez'e çok erken kırmızı kart gördüğü için 5 puan vereceğim. Abdülkerim ilk yarı çok kötüydü ama ikinci yarı biraz daha toparlamıştı. 6,5 puan veriyorum. İsmail Jakobs maçın en iyilerinden bir tanesiydi. 7 puan veriyorum. Torreira takım adına ayakta kalan isimlerden bir tanesiydi. Hem golün yaratıcısı oldu hem de çok iyi bastı. 7,5 puan veriyorum. İlkay Gündoğan hem ilk golünü attı hem de bu kontrollü oyunun başrol oyuncusuydu. 8 puan veriyorum. Lemina bence Galatasaray adına maçın en iyisiydi. 9 puan veriyorum. Barış Alper maçın en kötü ismiydi. Yediğimiz golde direkt hatası var. Aynı zamanda kırmızı kart pozisyonunda da direkt hatası var. O yüzden 5 puan veriyorum. Yunus Akgün maçın etkisiz isimlerinden bir tanesiydi. 6 puan veriyorum. Osimhen ileride çok yalnız kaldı fakat hem bastı hem de rakip defansı yıprattı ve ileri çıkartmadı. 7 puan veriyorum. Szalai oyuna girdikten sonra El Bilal Toure'nin hareket etmesini engelledi ve o bölgeden Beşiktaş neredeyse hiç gelemedi. 7 puan veriyorum. Peki sen maç hakkında ne düşünüyorsun? Sen olsan hangi puanları verirdin? Yorumlara yaz.